Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışı gündemini sizlere bu kanaldan aktarmaya devam ediyoruz. Almanya'da ev alacaklara yüz elli bin euro kredi geliyor. Almanya'da bir kamu bankası tarafından başlatılan yeni program kapsamında yeni ev alanlar veya yaptıranlara iklim dostu olması şartıyla yüz elli bin euroya kadar uygun faizli kredi verilecek. İklim Dostu İnşaat Programı Kamu Bankası tarafından başlatıldı. Bu kampanya Almanya'da ev alanlara ve yaptıranlara dün itibariyle yüz elli bin euroya kadar uygun faizli kredi verilmeye başladı. İklim Dostu İnşaat Programı Kamu Bankası tarafından başlatıldı. Bu kapsamda Almanya'da ev alanlara ve yaptıranlara bir Mart itibariyle yüz elli bin euroya kadar uygun faizli kredi verilmeye başlandı. Kredi için belli bir bütçe ayrıldı. Bu bütçe sona erene kadar kredi verilecek. Daha sonra destek sona erecek. Şu anda piyasadaki faiz oranları yüzde üç dört civarında. Bu program kapsamında verilecek kredinin faizi henüz belli değil. Ancak piyasanın oldukça altında olacağı ifade edildi. Faizler faizsiz olduklarını iddia eden bankaların aldıkları kar payından da daha düşük olacak. Kredi ödemesi ev alana veya inşa edene bina tamamlandıktan bir sonraki seneye kadar yapılacak. Krediye hak kazanmak için satın alınacak evin iklim dostu olması gerekiyor. Evin enerji ihtiyacı standart bir evin yüzde kırkından daha azsa evi satın alacak kişi veya kişiler bu krediye hak kazanıyor. Bavyera'da hemen harekete geçti. Bavyera hükümeti inşaat sektöründeki krize ve artan konut açığına yönelik bir proje başlattı. Federal hükümetten konut inşaatı için teşvik isteyen eyalet hükümeti, aynı zamanda imar planlarındaki prosedürlerin kolaylaştırılması, devlete ait arazilerin imara açılmasına ilişkin bürokratik işlemlerin hafifletilmesi, emlak alım-satım, veraset vergilerinde iyileştirme çağrısında bulunuldu. Konuya ilişkin basın açıklaması yapan hükümet ayrıca orta gelirli çocuklu ailelerin ev almasının kolaylaştırılması için teşvikler kapsamında ev sahibi olmak isteyen hane geliri yıllık en fazla yüz bin euro olan ailelere çocuk başına on yıl içinde toplamda on beş bin euro devlet teşviği verilmesi istendi. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.